Organik dedim odur zaten. Biz de bu odun fırınında ekşi mayadan yapıyorlar.
Doğal yani.
Doğal. Şimdi bu ekmeği bir hafta yesen, 10 gün yesen ekmek bayatlamaz. Yapar. Mesela şehirden aldı, pek şehirden pek ekmek mahalle olduktan sonra çay başına bir yol bağla da çekebilirsin.
Hızlı.
Aynen, şu anda Kasım ayına girdik. Ekim Kasım'a geliyoruz. Şu anda da domatesimiz var. Organik dedim odur zaten. Köyün çileği. Yani kendimize doğal olarak yaptığımız köy çileği ekşi mayadan yapıyor.
Doğal yani.
Doğal. Şimdi bu ekmeği bir hafta bak bizim bu bölgede hurma bile yetişiyor yani. Yetişiyor yani.
Her şey
Şehirden aynen. Aldı, pek şehirden burada bizim burada bir zeytin yetişmiyor. Çay başına bir yol bağla. Bana çekebilirsin.
Organik. Dağdan topladık işte.
Hızlı.
Aynen, şu anda Kasım ayına girdik.
Evet. Bunlarla besleniyor.
Kasım'a geliyoruz.
Marmelat oluyor, bekmez oluyor. Allah. Dağdan.
BAĞLI köyün içi. Yani kendimize doğal olarak yaptığımız köy çileği.
Tarlada kestane topladım, ceviz topladım.
Bak bizim bu bölgede hurma bile yetişiyor yani.
Burada hiç koronavirüs vakası görülmedi mi abi?
Hiç rastlanmadı.
Yetişiyor yani.
Her şey yetişiyor.
Aynen.
Sebebi nedir bunun?
Bizim burada bir zeytin yetişiyor.
Sebebi herhalde yüksek rakım olduğundan, temiz hava olduğundan.
Evet.
Herhalde ona bağlıyız biz.
Kaç kişi yaşıyordur efendim bu köyde?
Şu anda 200 hane falan var.
Var.
200 hane var.
Baktığımızda. Neyle uğraşıyor efendim buradaki insanlar?
Tarım ahududu, çilek, patates, meyve, ceviz, kestane, ormanla ilgili.
Her şey yetişiyor yani. Uludağ'a yakın mı burası zirveye? Uludağ zirvesine yakın mı?
Aramız buradan 7 kilometre falan.
Uludağ zirve 7 kilometre.
7 kilometre.
Ha, yakın yani.
Evet.
Yüksek kesimde temiz hava.
Yüksek kesim, evet.
Siz temiz havaya mı borçlusunuz buradaki yakalanmamanızı?
Tabii temiz hava.
Yani buradaki insanlar dışarıya gidip geliyor değil mi? Ona rağmen yakalanmıyor.
Gidip geliyor. Sonra bizim evlerimize çok seyrek, bir günde sık değil.
Evet.
Bunun da var herhalde faydası.
Etkisi.
Tabii. Serbest.
Köyümüz 940 rakımında Uludağ'ın eteklerinde şirin bir köyümüz. Köyümüz 600 yıllık tarihi bir köy. 2014 yılında ben muhtar olduktan sonra biz mahalleye dönüştük. Mahalleye dönüştük ama Recep Altepe Başkanımız da, Büyükşehir Belediye Başkanımız, sonra Mustafa Dündar Başkanımız da mahalleye döndük ama köylerde yine aynı eski hayat devam edecek dediler. İşte tavuğumuz, yumurtamız, sütümüz, hayvancılığımız, doğal beslenme olarak her şeyimiz doğal. Güzel bir köyümüz. Köyümüzü seviyoruz.
Doğal besleniyorsunuz yani burada.
Aynen.
Dışarıdan bir şey almıyor musunuz? Her şeyi kendiniz mi yetiştiriyorsunuz?
Her şeyi kendimiz, fasulye, patatesimiz, hepsi kendimizin. Olduğu zaman işte ondan sonra Mustafa Dündar Başkanımız da sağ olsun bize bir köy yerleşik alanlarında göçümüzü de önledik. Şu anda en nüfuslu köyümüz burası.
Efendim, koronavirüs vakaları çıktıktan itibaren burada hiç koronavirüs vakası görülmemiş. Doğru mudur?
Doğrudur. Niye doğrudur? Şimdi Covid-19 gerçekten insanlara bir diz çöktürdü. Ama bizim burada biz düğünleri falan yasakladık. Nişan, cemiyetleri de yasakladık. İnsanlar birbirine oturma gitmeyi de yasakladık bilgi konusuyla. Öyle bir tedbir aldık kendimize göre. Onun için herhangi bir vakaya rastlamadık. Onun için mutluyuz.
Yani buradaki beslenmesi, havası da etkili midir acaba bunun için?
Tabii burada nem, rütubet oranı hiç yok.
Hı hı.
Olmadığından işte herkes doğal besleniyor. Kendi ektiğini yiyor.
Ata tohumlarıyla herhalde.
Ata tohumlarla tabii, tabii.
Evet, dışarıdan bir şey almıyor.
Dışarıdan hiçbir şey alan yok. Herkes kendi ürününü kendi organik olarak yetiştiriyor. Ve çoğu zaman da satışını yapıyor yani burada.
Bundan sonra da inşallah olmaz efendim.
İnşallah, inşallah bu belayı inşallah kısa sürede atlatırız.